Ah, ne yaptık ya? <laughs> Araca yazık oldu. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çıkmış bir otobüs modunu inceleyeceğiz sizlerle. Ee, Man Lion's Coach R sıfır yedi Euro altı modelini inceleyeceğiz. Öncelikle emeği geçenlerden bahsedeyim. Helvete, Metehan Bilal, Harun Aras, Emir Bardakçı, Artin Kazancıyan, İsmail Arslan ve Abdullah Zengin. E, oyuncuyuz biz nokta net'ten çıkmış bir mod bu. Zaten indirme linkini de hemen aşağıdaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Kirkenes'teyiz. Öncelikle otobüsümüzü göstereyim şöyle. Gayet güzel modellenmiş bir otobüs. Kullanışı falan gayet keyifli. Şimdi zaten göstereceğim şöyle. Aşağıdan da göstereyim. Bakın dörtlülerimiz yanıyor. Ee, Kirkenes'in merkezinden madene kadar gideceğiz. Yolcularımız var. Çalışanlar orada. Madene kadar gidip oradan da sonra yük alıp geri döneceğiz başka bir modla. Öyle bir plan yaptım kendi kendime. Ee, zaten otobüsün şu anda aşağıda e, şeyini özelleştirmesini izliyor olmanız lazım. Onu yüklemiş olmam gerekiyor. Şöyle hemen sesini de duyalım dışarıdan. Çalışması gayet güzel. Evet, hemen bir araya girip bir şey söylemek istiyorum. Aracın içeriden çalıştırma videosunu eklememişim. Onu koymak istedim. Ee, burada çünkü animasyonlar var. Şurada oyuncuyuz biz yazan, e, kısım var. Direksiyonun şurasında bir yerinde arkadaşlar, görüyorsunuzdur. Oradaki karta dikkat edin. Bakın şimdi ben bastığım zaman kart içeri giriyor. Man yazısı çıkıyor. Sonra çalıştırıyorsunuz aracı. Ben dışarıdan çalıştırmıştım. Şimdi onu eklemek istedim. Ee, sonra da kapattığınızda yine man yazısı çıkıyor ve kart dışarı çıkıyor. Bu da gerçekten güzel olmuş. Ee, şimdi videoya kaldığımız yerden devam. Biz burada tabii biraz şeyi bozduk. Ee, tam yoldayız. Ben böyle bir, e, kendim renk belirledim. İstediğiniz gibi rengini belirleyebiliyorsunuz ama skin üstünde kalıyor. Özkaymak'ın, Özkaymağın <laughs> skinini yaptım. Ee, gayet de başka skinler de var. Hani seçebilirsiniz istediğinizi. Şöyle hemen kapılarımızı da açalım. Bagajlar da açılıyor. Bagaj da isterseniz koyabiliyorsunuz. İki taraftan da şöyle göstereyim. Ee, gerçekten yapan arkadaşların ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Kullanması da keyifli. Hemen şimdi onu da göstereceğim zaten. Ee, içerisine de geçelim şöyle. Şu an tabii şeydeyiz. Kaldırımın kenarındayız. O yüzden biraz sallanıyor. Şöyle seslerimiz de var.
Retarder sesimiz. Retarder oynuyor bakın. Sinyal kolu da oynuyor. Ee, yani çok gerçekten güzel modellenmiş. Şöyle hemen yolumuzu da göstereyim. Bakın şu anda merkezdeyiz. Şuradayız. Ee, buradan ta buradaki madene kadar gitmeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Aslında çok uzak göstermiyor ama biliyorsunuz ki bu yol hani çok e, girişli çıkışlı, inişli çıkışlı. <laughs> O yüzden deneyelim bakalım dedim. Şuradan şöyle. Tabii şimdi kapı ve şey açıldığı için bakayım. Yani ses geliyor ama camlar açılmıyor tabii. Yani dışarı, dışarının sesi yine artıyor. Ee, kapı açıldığı için, bagaj açıldığı için e, anladığım kadarıyla ama cam animasyonu tabii yok onlar olduğu için. Ee, şöyle mavi bir <laughs> çok maviymiş bu da ya. Şoför ışığı yaptım. Bugün gündüz çekiyorum videoyu. O yüzden ışık biraz yetersiz olabilir, bilemiyorum. Ayarlayamadım. Ben hep gece çekiyordum. Doğru gidiyoruz değil mi bu arada? Ben gidiyorum ama. Ha, evet. Hep gece çekiyordum. Gece olduğu zaman hani e, sıkıntı olmuyordu. Şimdi gündüz olunca biraz farklı oldu açıkçası. Ama gerçekten e, şeyin aracın kullanışı çok keyifli ve verdiği his de çok güzel. Yani bir otobüs kullanıyormuş hissini yaşatıyor size. Kornalarımız da böyle. Bir tanesi böyle daha doğrusu. Diğeri de. Kornalar uzamıyor yalnız. Hani böyle basılı tuttuğunuz zaman uzasın gitsin gibi bir korna yok. Bakın basılı tutuyor mesela. Sadece bıp yapıyor duruyor. Ama ee, bu sinyal koludur, işte retarder'dır, sonra ne deniyor buna? Selektör yapma koludur falan. Hani onların seslerini çok güzel yapmışlar gerçekten. Böyle siz çekiyormuşsunuz da hani o ses çıkıyormuş gibi hissi veriyor. Şimdi bozuk yollarda nasıl olacak? Ben biraz da o yüzden burayı seçtim. Bozuk yollardaki fiziğini de görmek istiyorum çünkü. Ah, ne yaptık ya? <laughs> Araca yazık oldu. <laughs> Ee, çıkamıyor muyuz buradan?
Heh. Ben tabii hiç o aynaya bakmadan döndüm. Birazdan dışarıdan da kullanırız. Şöyle biraz açıktan alayım bari ya. Dönüşü beceremedik. Çok daralmışım tabii. Araç güzel gidiyor bu arada. Biz düz gideceğiz. yetmiş kilometre yapabilirsiniz diyor ama burada yol bozuk tabii ki. Şu an evet direksiyon titremeye başladı bayağı. Hızlandıkça bakayım. Gayet yoldaki bozuklukları hissettiriyor size araç. Gölge de güzel gözüktü. ProMods'tayız tabii bu arada arkadaşlar. Hani ben Kirkenes olduğunu söyledim ama yine de onu da belirteyim. iki elli. Onu da indirme linkini aşağıya bırakacağım. Ee, ProMods'u indirmek biraz sıkıntılı ama olmadı bulursam o linki de koyarım. Hani indirmeyle alakalı, e, bir şey de var. Size yardımcı olabilecek bir, e, ne derler ona, rehber gibi bir şey var. E, yalnız şu anda direksiyon bayağı titriyor. Yani siz görebiliyor musunuz? Direkt şeye, kameraya yansımıyor herhalde ama bayağı tıkır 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 gidiyoruz şu anda. Kurarken onunla kurarsanız çok rahat olur. Ee, söylediklerini harfiyen yaptığınızda problem olmuyor. İsterseniz bir euroydu galiba. bir euro verip, e, hızlı indirme linkini kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de en fazla iki tane olacak şekilde. Aa, şuradan bir S S'imizi de, S S'imizi de alalım bence ya. Evet. Çıkırık gidelim. Yolcular sabırsızlanırlar şimdi. Diğer türlü de iki tane, e, indirmeyi aynı anda yapabileceğiniz sekiz parçaya bölünmüş oluyor. Onları birer birer indiriyorsunuz. Sonunda da zaten birleştiriyorsunuz. Hani bir zorluğu yok. Vay, şeyin içinde de güzel duyuluyor bakayım.
Yalnız yoldaki bozukluklar gerçekten bayağı hissediliyor. E, direksiyon ağırlaşıyor falan. E, çok çok güzel yani. Birkaç tane S S alacağım. Hangisini beğenirsem onu koyarım. Bir de şu köprüde alalım olmadı. Kuzey ışıkları mı o ya? Burada kuzey ışıkları olması lazım. Şöyle genişten alayım bu sefer de takmayalım yine otobüsü. Şurada alabilir miyiz acaba? Vallahi böyle de böyle de güzel oldu. Hatta biraz şöyle beceremedim şeyi. Hem öz kaymak gözüksün istiyorum hem şey, ama olmadı ikisi bir yerde. Yolcular şimdi sabırsızlanacaklar. Heh, şöyle yaparsam oldu. Şöyle bir tane alalım da. Haydi. ProMods oynamak isteyip de hani zorluğundan şikayet eden arkadaşlar varsa bence o dediğim şekilde indirebilirler. Çok da basit oluyor. Kurması kolay yani. Ve, e, birkaç tane daha videosunu çekeceğim ProMods'un. Özellikle kuzeyde biraz önce gördüğünüz gibi mesela kuzey ışıkları görebiliyorsunuz. Aynı zamanda karlı yollar da var. Oralarda da çekmeyi düşünüyorum. Hani fizik olarak öyle bir karlı yol fiziği vermiyor size his olarak ama, e, görüntüsü güzel. Hele bir de kayıyor falan olsa çok daha, e, güzel olurdu. Şekil olurdu yani. Ha, kuzey ışıkları da var işte. Ama gündüz gözüküyorlar mı normalde ya? O sanki biraz olmamış gibi geldi bana. Yukarıda şahinler dönüyor.
Şöyle çamurluk kamerasından gidebilir miyiz? <laughs> İki kornayı birleştirirseniz böyle güzel olabiliyor. <laughs> Her neyse, otobüsü devirmeden şöyle bir içeriye girelim hemen. Yeterli derecede slot var araçta. Öyle aşırı led vesaire koyma gibi durumlar yok. Hani otobüste olması gerekenler nedir? İşte navigasyon var. Ee, gideceğiniz yerin tabelasını koyabiliyorsunuz. Ee, ışık koyabiliyorsunuz içeriye. Şoförü ayrı, yolculara ayrı. Yolcuları koyabiliyorsunuz, bagaj koyabiliyorsunuz. Araç bayıldı bu arada. Onun dışında rak, rak, sür, rank bilmem ne bir şey yazıyor. Şu arkada çekici gibi bir şey takabiliyorsunuz. Ben onu da taktım. Zaten görmüşsünüzdür özelleştirmede. Onları da ekleyebiliyorsunuz. Bence gayet yeterli olmuş. Yani abartı bir şeyler koyup iki saat sizi uğraştırmıyor. Ve sonuçta bu bir otobüs. Ee, Doblo videosu çekmiştim. Orada mesela bir sürü seçenek vardı. Ee, onu da yukarıdan bir yerden ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi hani otobüste onlara ihtiyacınız olmuyor bence. Ben gayet yeterli buldum. Onun dışında asıl önemli olan kısmı ben hep dile getiriyorum. Size kullandığınızın, kullandığınız aracın hissini veriyor mu? Ki bence fazlasıyla veriyor. Yani ben tabii ki bir otobüs şoförlüğü yapmadım. Hani böyle man kullanmışlığım falan yok ama e, tır kullanmadığınızı ve araba kullanmadığınızı anlıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Çünkü ikisi gibi de değil. Fizikleri, dinamikleri e, çok daha farklı ve benim çok hoşuma gitti gerçekten. Vites seçenekleri var. Motor seçeneği motor seçeneği yok. Yani şasi seçeneği de yok. Ee, hani bunlar kimisine göre az gelir ama bence gayet kararında olmuş, öyle söyleyeyim. Bu yolda karşıdan gelen yoktur herhalde. Ben böyle tek şeritmiş gibi gidiyorum ama dediğim gibi dönüşünde de yine başka bir modla çekeceğim. O da sürpriz olsun. Dönüşte de bu sefer yük alıp otobüs değil de bir kamyon veya çekici moduyla yük alıp e, dönmeyi düşünüyorum. Onu da yine beraber Gideriz buradan geri dönüşünü. Şöyle aşağıyı falan göstereyim size. Gayet başarılı olmuş. Yani ben ProMods'u yüklememiştim. Uzun süre şey yapmadım hiç. ProMods'da oynamak gibi bir de şeyim olmadı ama hem bu Kirkenes yolu hem de başka diğer yolları görmek istediğim için o bastıkça bayağı titreme inanılmaz arttı şu anda. Yani görüyor musunuz? Oradan yansımıyor herhalde direkt şey. Allah, altını vurduk. Kameraya yansımıyor galiba. Nasıl sekiyor yalnız? <laughs> Lastik top gibi oldu bir anda sekti araç. Bu altını vurunca. Dönüşte daha güzel olur aslında. Hani bir taraf uçurum, bir taraf şey. E, şu tampon kamerasıyla so, e, sol lastik kamerasıyla çekmeyi istiyorum. Dönüşteki araçla öyle bir şey yapabiliriz. Şöyle birazcık dışarıdan görelim. Kornayı da duyun. Yani ışıklar olsun, e, sesler olsun ki ben sese çok önem veriyorum modlarda. Her şeyi değiştiriyor ses. Aracı mı stop ettik ya? Allah Allah. Burada kaya varmış. Neyse döndük. Şu yolun sesine bak. Aa, buradan nasıl döneceğiz? Yavaş yavaş yavaş. Wow. Bence asıl görüntü bu olmalı. Şöyle biraz daha kaydır. Arkadaşlar kapak fotoğrafı büyük ihtimalle bunu yapacağım. Çok hoşuma gitti bu görüntü. Hatta bir dakika dur, sıfır kamerasıyla alalım hemen. Yüksel. İşte bu. Bence harika oldu. Ay. <laughs> Yanlış şeye bastım. Haydi gidelim. Yolcular biraz fazla dırdır yapabilirler. Yolcular buradan bakınca gözüküyor mu? Aa, gözüküyorlar. Aman çarpıyorduk. Retarder var ama sesi yok galiba. Yani durduruyor mu? Şimdi yokuş tabii çok e, şey. Deneyelim bakalım.
Evet, yavaşlatıyor. Ama öyle zınk diye bir anda durduracak gibi değil. Hatta retarder'ın e, ekranda şeyini de görebiliyorsunuz bu arada. İşareti de çıkıyor. Oyuncuyuz biz e, yapımcılarına, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten ben çok beğendim modu. E, normalde alır satarım şeyleri, modları kullandıktan sonra. Ama bunu herhalde başka yerde de kullanırım diye satmamayı düşünüyorum şimdi. Öyle söyleyeyim. Çünkü yani kullanış hissi çok hoşuma gitti gerçekten. Başka yerlerde kullanabiliriz. Hani başka bir e, şeyi kullanabiliriz alanda. Şu fizikler çok güzel. Çok çalışılmış yani. Bunu satmayıp belki de dediğim gibi başka istek gelen harita olursa veya şehir olursa işte her neyse nerede kullanmamızı isterseniz kullanmamı, e, bunu o şekilde değerlendirebiliriz. Yani fizikleri ve şeyi çok hoşuma gitti çünkü. Sürüş hissi diyeyim ben ona genel olarak. Buna her şey giriyor. Sesleri giriyor, ışıkları giriyor, e, işte aracın salınımı giriyor. Her ne derseniz bütün her şeyi ekleyebilirsiniz ona. Şöyle, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Çok çok güzel olmuş gerçekten. Emeğinize sağlık arkadaşlar. Eli, emeği geçen herkesin emeğine sağlık. Şöyle şuraya bir yere durup bitirelim istiyorum. Yine stop ettik ya. Nasıl oluyor anlamadım. Hoppa. Sıkıştık mı? Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar emeğinize sağlık. Ben otobüsü mahvettim. Çıkamıyorum. <laughs> Dur şöyle yapalım. Şuraya gel evladım sen. Evet. Şu araya gireyim dedim. Girebilecek miyiz? Evet.
Neyse. Tekerimize taş değmesin. Bence gayet güzel bir mod olmuş. Güzel bir otobüs olmuş. Ee, tekrar emeği geçen herkesin eline sağlık diliyorum. Kullanmak isterseniz de arkadaşlar indirme linki aşağıda mevcut açıklamalarda. Bu arada bir çekiliş yaptığım videom var. Onu da e, ya kartlarda bulabilirsiniz ya da işte açıklamada onun da linkini bırakırım. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşları oraya da beklerim. Hala kanalımı takip etmediyseniz lütfen kanalımı takip edin. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın aynı zamanda. Ve dilediğiniz kadar paylaşabilirsiniz videolarımı. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.